Sinan Engin Fatih Terim'i arıyor.
Fatih Hoca hak etti diye konuştuk. Aleyhinizde bir şey konuşulmadı hocam.
Nasılsınız hocam?
Başkandan ziyade benimle alakalı sıkıntı yaşadılar. Beni öne attılar.
Evet, aynen.
Hoca yaptı, hoca etti. Biz de zaten bu yüzden dedik artık madem bizden olmuyor biz de kendimizi geri çektik.
Herkese merhabalar. Taklitman TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen gün Fatih Terim beyaz futbolu arıyor Sinan Engin'e. Ben de bunun üzerine bugün sabahın erken saatlerinde kalktım. Afyonu patlamadan beyaz futbol sunucusu Onur Yıldız'a inanılmaz bir şaka hazırladım. Sizden ricam videoya like atın ve şakanın tadını çıkarsın. İyi seyirler.
Efendim.
Onurcuğum merhaba.
Merhaba.
Sesimden çıkartamadın mı kim olduğumu?
Ses, ha hocam siz misiniz?
Ben Fatih. Ben Fatih, evet ben Fatih.
Ha, hocam merhaba, günaydın. Yani yeni uyandım da alamadım sesinizi. Numara farklı, o yüzden çıkartamadım. Kusura bakmayın.
Olur öyle olur. Ben de dedim bakalım de tanıyacak mı, numaramız da yok. Onurcuğum nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Daha da iyi olacağız inşallah.
İyisinizdir inşallah. Vallahi hani keşke yine olsanız böyle Galatasaray'da, Türk futbolunda da böyle her program zaten olmasanız da konuşuyoruz sizi.
Tabii şimdi ben de zaten bu yüzden aradım seni. Aynı şekilde böyle bir benimle aleyhimde böyle farklı şeyler de konuştun. Dün de aynı şekilde izledim programı.
Aleyhinizde mi?
Aleyhimde derken yani Galatasaray'ın dün yenilgisinden sonra yine benim bir ismim geçti. Bununla alakalı.
Ama şöyle geçti hocam. Yani hani Fatih Terim olsa daha iyi olurdu. Torrent geldi de işte ne değişti gibi hani bunları konuştuk. Bundan sonra keşke Barcelona maçına Fatih Hoca çıksaydı. O hak etti orada olmayı, o maçların heyecanını yaşamayı Fatih Hoca hak etti diye konuştuk. Aleyhinizde bir şey konuşulmadı hocam.
Yani şimdi sevgili Onur, öncelikle yani geçenlerde Sinan'ı aradım programdayken. Bu kupa, tabii
Evet, evet hocam, çok güzel sürpriz oldu bize. Çok teşekkür ederiz. Sesinizi duymak çok iyi geldi.
kupayla alakalı aradım.
Hı hı.
Zaten bir yandan da Galatasaray taraftarı da dedi, hoca tam ismini bilmiyorum bu kadar kupanın dedi. Yani 23 tane ben arayacağım falan dedim orada. Müsait değildim, o yüzden öyle dedim.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra böyle bir lanse edilmiş. Dün de ben Twitter'da gündem oldum. Hani tekrar
Evet, hala bir numarasınız Twitter'da, TT'de hocam yani.
evet şimdi Arda Turan'la birlikte fotoğraf falan muhabbetleri dönüyor.
Hı hı.
Galatasaray'a başkanlık falan. Yani geri dönme gibi şu an bir söz konusu değil. Zaten yapılan bir yanlış var ortada. Hani
Tabii bu yönetimle mümkün değil, değil mi hocam? Yani ama başka yönetim olsa, yönetim değişse o zaman var mı böyle bir son bir kez gelme? Gerçi son imzamı attım dediniz ama Galatasaray'a.
Ben Galatasaray'a her zaman hizmet etmekten şeref, onur duyarım. Ama sevgili Onurcuğum, şimdi
Tabii ki.
Şöyle söyleyeyim. Bizim taraftarımız her zaman bizi destekledi. Son zamanlarda gördüğümüz gibi başkandan ziyade benimle alakalı sıkıntı yaşadılar. Beni öne attılar.
Evet, aynen.
Hoca yaptı, hoca etti. Böyle taktik, böyle ileri düzey falan. Oyun anlayışı yok dediler.
Hı hı.
Biz de zaten bu yüzden dedik artık madem bizden olmuyor biz de kendimizi geri çektik.
Evet.
Evet. Şimdi tabii şimdi Katar'la alakalı bir şey falan söylüyorsun hani böyle.
Ama keşke öyle olmasaydı hocam. Yani maalesef. Ha, öyle bir iddia var hocam. Dünya Kupası'nda Katar'la olacakmışsınız. İşte Katar milli takımının başında olacakmışsınız Dünya Kupası'nda diye. Hani madem aradınız hani sorayım yani bunu da. En azından bir bilgi kirliliği olmasın programda, doğrusunu söyleyeyim ben.
Şimdi şöyle Onurcuğum, ben programa gerekirse katılırım. Yine ararım. Seni ararım.
Aa, harika, harika olur hocam. Her zaman, ne zaman isterseniz.
Evet, ben kendim de seni programda ararım. Gereken neyse tabii söylerim.
Hı hı.
Şimdi Katar'la alakalı bir durum yok ortada. Katar'a gitme gibi, Katar'a gitme gelme gibi bir durum yok.
Yok.
Söz konusu değil. Şu anda tek gayemiz Galatasaray'ın Barcelona maçı var. Biliyorsun.
Çok zor kura değil mi hocam? Yani Barcelona'da tam böyle çıkışta ne olur yani çok kimsenin ümidi yok ya.
Ben sana şunu söyleyeyim. Galatasaray 2000 sezonunda UEFA Kupası'nda nasıl UEFA'yı aldığında takım kötüydü. Bunu biliyorsun 2000 yılında.
Doğru. Grupta Chelsea'de 5 yemişti falan Chelsea'den.
Evet, evet, evet.
Yani
Fakat bu mucize değil. Barcelona'da artık Messi de yok. Messi de yok. Yani onu da geçtim.
doğru.
Oyuncular değil, ruhlar her zaman sahaya çıkar. Ben Galatasaray'ın belki evde kazanacağını ümit ediyorum.
Doğrudur hocam.
Tabii ben de olsaydım daha da böyle bir o ruhu yaşatmak isterdim. Ama yani bakacağız ama ben ligden ümidi kessem de Onurcuğum, Barcelona'dan en azından hani hala bir ümidim var.
Kesinlikle tabii. Hı hı.
Hala bir ümidim var. Hani onu söylemekte de fayda var. Benim Katar'a gitme gibi bir durumum şu an söz konusu değil.
Hı hı.
Öyle bir durum söz konusu değil.
Peki bir başkanlık falan böyle hani bunlar da konuşuluyor hocam. Var mı öyle bir niyetiniz?
Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama olabilir tabii.
Olabilir diyorsun.
Ama şimdi biz yıllardan beri Galatasaray'a hizmet ettik. Ediyoruz, edeceğiz. Ömrümüzün, nefesimizin yettiği kadar. Ama bakalım zaman ne gösterir? Yeni seçim olursa ne olur? Şu an böyle bir niyet yok.
Hı hı.
Ama istek ve talep, arz talep var. Bakacağız, değerlendireceğiz inşallah yönetici.
Talep de var yani.
Talep var tabii. Yöneticiler olsun, Tabii her şey devam ediyor. Bakacağız önümüzdeki zamana göre. Ben şey yaparım, gelirim. Programa gelirim. Ararım seni, ararım seni.
Harika olur hocam. Harika olur. Ne zaman isterseniz her zaman kapımız açık.
Peki ben gelsem olur mu Onur abi? <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Mehmet sen misin?
Benim abi.
Ya o kadar sıcak ki gündem. Şimdi Fatih Hoca geçen Sinan abiyi aradı. Hani beni de şimdi aradı diye ben de konuşuyorum deminden beri.
Kızmadın değil mi?
Ya inanamıyorum sana ya.
Vallahi abi bak ben bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hay Allah'ım, deminden beri konuştuk. Ben boşa mı gitti? Ben de diyorum oh bunları programda söylerim. İşte o hoca neler söyledi.
<laughs>
Allah buna işte teaser yaparım ben diyorum deminden beri.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya Mehmet.
Bir şey söyleyeceğim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir şey söyleyeceğim abi. Ben Sinan Engin'e, yani Sinan abi Fatih Terim'in aradığı gün Twitter'da ben TT oldum, tamam mı?
Evet.
Taklitman TV aradı dediler.
Evet.
Programı. Ben bunu görür görmez dedim ki bana gün doğdu. Dedim ki Onur abi bir aklıma bu geldi.
Aklına bu geldi. Beni kurban ettin.
Aynen, dedim ki Onur abi bir arayayım dedim.
Ya var ya. Hakikaten <laughs> inanamıyorum sana ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ay Allah'ım ya.
O kadar birlikte video yaptık falan. Yani nasıl yani yedin ya? Bir de hani ben ama yediğin olayı şöyle.
Ya tamam da yani
Bak birincisi sabahın erken saatlerine seçtim. Yeni uykudan uyanasın böyle daha afyonu patlamadan.
evet tam böyle benim şey olduğum zamanlar. Çünkü gece geç çıkıyoruz programdan.
Bak bir biliyorum.
Çok geç yatıyoruz biz. Sabah da hani geç kalktığımız için böyle bir programın yorgunluğu oluyor.
Sevgili Onur biliyorum.
Kafa yorgunluğu oluyor.
Evet.
Yani bir de Fatih Hoca'nın da sesini duyunca, şimdi geçen de Sinan abi aradı.
Evet.
Hani biz de zaman zaman konuşuyoruz. Numara şimdi farklı. İşte belki dedim hani ayrıldıktan sonra değiştirmiştir falan. Yani şimdi bir de Fatih Hoca hani böyle şey bozmak da istemedim.
<laughs> Evet fark ettim, fark ettim.
Yani anladın mı? Yani sonuçta Fatih Hoca bir ayıbımız, saygısızlığımız olmasın dedim.
Sen bozarsan ben de seni bozarım.
Ne olur ne olmaz diye.
Sen beni bozarsan ben seni bozarım sevgili Onur. <laughs>
<laughs> Boz hocam canı sağ olsun ya. Sen yeter ki.
Ya var ya abi hakkını helal et, kusura bakma sabah sabah.
Ya Mehmet ya. Estağfurullah, estağfurullah. Peki bunu yayınlayacak mısın?
Şeye çektim ben, YouTube'a çektim zaten. Sıkıntı olur mu?
Hakikaten mi?
Vallahi şeye paylaşacağım, YouTube'da paylaşacağım. Sıkıntı olmaz değil mi abi?
Hay Allah'ım ya. Yani yok ya, sıkıntı olmaz canım. Ne olacak sonuçta şey.
Hani ben tekrar bir bakarım.
Yani yedik yani, geçmiş olsun. O yüzden <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs> O zaman sevgili Onur,
Evet hocam.
sana diyeceğim şudur. Benim aleyhimde bir daha konuşma.
Buyur hocam.
Galatasaray'la yine konuşma.
Estağfurullah. Hiçbir zaman.
<laughs> Her zaman her yerde en büyük cimbom. What can I do sometime?
Hiçbir zaman hocam. Olur mu öyle şey?
Onur abi vallahi seni seviyorum, hakkını helal et abi ya.
Bak, ben de Mehmetçiğim, estağfurullah, hakkımız helal olsun.
Çok sağ ol. Eyvallah abim benim.
Ama bunun rövanşını alırım senden.
Abi bunun rövanşını çok farklı böyle programda birlikte bir şeyler yapalım ya.
Yani
Birilerini <laughs> trolleyelim canlı yayında. Öyle bir rövanş yapalım.
vallahi olabilir, olabilir. Ben yediysem herkes yer.
<laughs>
O yüzden dur bakalım, bir şey düşünelim buna.
Tamam abim benim. Çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Yayınlayacağım. O izin var değil mi?
Tamam, yayınla. Yayınla, okey.
Tamam abi. Tamam abi. Öpüyorum çok.
Tamam. Yanlış bir şey demedik değil mi ya?
Görüşürüz abi.
Yani.
Ben abi izlerim, montajlarım. Eğer öyle bir şey olursa sansür falan koyarım ya da atlarım oraları, bir şey yaparım yani.
Aha. Tamam.
Tamam abim benim.
Peki.
Tamam abim benim.
İyi, iyi bakalım. Hadi yayınla bakalım ne olacak.
<laughs> Tamam, tamam abi.
<laughs> Rezil mi olacağız?
Hadi. Yok yok, olmazsın abi.
Gülecek mi millet, artık bakacağız.
Olmazsın on numara. Görüşürüz abicim.
Tamam.
Görüşürüz abim benim.
Tamam Mehmetciğim, görüşürüz.
Sağ ol abim benim.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Onur abi on numara da. Benim bile afyonum patlamadı. Bak ben sabahın erken saatlerinde kalktım. Şu an sabahın 9'u arkadaşlar. Bilerek bu saatlerde kalktım. Onur abi de yani 8.30 gibi falan kalkacağım dedi. Tam böyle afyonumuzun tam böyle patladığı saatler ki yesin diye yani böyle düşünsün dedim. Güzel bir şaka oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki şakalarda görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.